Kuzeni Berrin hafta sonu için Müge'lere gelecekti. Müge bu nedenle çok heyecanlıydı. Kuzenini uzun zamandır görmüyordu. Cumartesi sabahı annesi Berrin'i kahvaltıdan önce getirdi. Müge ve Berrin birbirini çok özlemişlerdi. Kahvaltı masası hazırlanırken onlar oyun oynamaya başlamışlardı bile. Müge Berrin'e yeni aldığı boyaları gösteriyordu.
Biraz sonra Müge'nin annesi onları kahvaltıya çağırdı. Berrin odadan çıkıp kahvaltı masasına oturdu. Müge ise elindeki boyaları temizlemek için önce banyoya girmişti. Müge'nin annesi Berrin'i uyarıp ellerini yıkaması gerektiğini söyledi. Berrin kalkıp banyoya gitti. Ellerini hızlıca yıkayıp masaya döndü.
Şimdi ise Berrin çatal kullanmadan yiyecekleri elleriyle yiyordu. Üstelik ağzındaki lokmaları yutmadan Müge'ye okuldaki arkadaşlarını anlatıyordu. Berrin konuşurken bazen ağzından yiyecekler dökülüyordu. Müge bu duruma çok kızmıştı. İştahı da pek kalmamıştı. Kahvaltıdan sonra Müge ellerini yıkayıp dişlerini fırçaladı. Ancak Berrin hemen odaya gidip oyuna devam etti. Müge'nin keyfi iyice kaçtı. Berrin'in davranışlarından hoşlanmamıştı.
Müge'nin keyfini kaçıran Berrin'in olumsuz davranışları nelerdir?
Evet, olumsuz davranışları bize Çınar söylesin. Çınar sesini açıyorum.
Yemekte çatal kullanmaması.
Bir saniye, bir dakika. Buradan işaretleyeceğim. Olumsuz davranışları söyle bakalım. Yemek
Yemekten sonra yemekte çatal kullanmaması.
başka?
Başka boyaları kullanması değil. Yemekten sonra yıkamaması. Yemekten sonra yani ellerini yıkamaması.
Doğru.
Sofrada ağzı doluyken konuşmama. Sofrada ağzı doluyken konuşmama.
Konuşması.
Yemekten önce ellerini yıkama. Orada ne yazıyor?
Yıkamaması.
Yıkama. Yıkama. Evet o da.
Evet.
Onun oyuncaklarıyla.
O kadar.
Tamam bu kadar mı?
Tamam. Evet, o kadardı. Tamam. Diğer video açılsın bakalım. Benim sesimi kapatalım. Sıradakini Efsa yapsın. Efsa'nın sesini açıyorum. Ekranı takip ediyoruz. Elif Beren nereye bakıyorsun? Elif Beren. Efsa sesin açık değil mi?
Evet.
Tamam. Açılsın video.
Berrin'in uymadığı görgü kurallarını hatırlayalım. Bu kurallara uymak her şeyden önce temizliğimizi ve sağlığımızı korumamız için gereklidir. Ayrıca bu kurallar başkalarına duyduğumuz saygının da bir gereğidir.
Örneğin yemek sırasında ağzımız doluyken konuşmak hoş olmayan görüntülere sebep olabilir ve bu da başkalarını rahatsız edebilir. Bizimle yemek yiyenlerin iştahını kaçırabilir. Bu durumda da bu hataları yapmaya devam edersek insanlar bizimle aynı yerde yemek yemek istemezler ve bundan kaçınırlar.
Yemeğe herkesle birlikte oturmalı ve birlikte başlamalıyız. Yemekten sonra yemeği hazırlayanlara teşekkür etmeyi unutmamalıyız.
Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almalıyız. Yemeğimizi çatal, bıçak ve kaşık kullanarak yemeliyiz. Başkasına ait çatal, kaşık ve bıçakları kullanmamalıyız. Yemekte mutlaka peçete kullanmalıyız. Yemek yerken ağzımızı şapırdatmamalıyız.
Çocukların konuşmalarında doğru olanları işaretleyin.
Evet Efsa. Oku birinciyi.
Bulanık görüyorum.
Bulanık mı?
Hı hı.
Aslında büyük ama biraz daha büyütmeye çalışalım.
Ben okuyayım o zaman. Yemekten sonra ellerimi yıkar, dişlerimi fırçalarım. Doğru mu?
Doğru.
Yemekte kardeşimin çatalını kullanabilirim.
Hayır, yanlış.
Hayır, yanlış. Ben evin içine dolaşarak yemek yerim.
Yanlış.
Evet. Anneme yemekten sonra mutlaka teşekkür ederim.
Evet, doğru.
Yemekte müzik dinlerken şarkı söylerim.
Görgü kurallarını nedenleriyle eşleştirin.
Hayır.
Tamam, aferin sana da. Şimdi Kerem yapsın. Efsa'nın sesini kapatalım. Kerem'in sesini açalım. Evet Kerem.
Öğretmenim ekran
Tamam, ben şimdi gelecek. Ekran geliyor. Ekran geliyor sabırsızlanma. Evet. Görgü kurallarını nedenleriyle eşleştiriyoruz. Ellerimin kirlenmemesi için ne yapmalıyım? Kerem. Kerem. Kerem ne oldu? Sen niye gittin? Kerem galiba düştü. Sanırım interneti gitti yani. O zaman Elif Beren yapsın. Elif Beren.
Sen gözüküyor.
Kerem, neredesin? Ses görüntü yok senin. Düştün sen galiba. İnternetin gitti. Tamam. Elif Beren'in sesini açıyorum. Elif Beren. Ay Elif Beren sesin yok ki senin. Konuş bakayım. Elif Beren. Elif Beren. Mikrofonun yok görünüyor. Ay, baban ya da annene söyle de açsın onu. Sesin yok görünüyor şu an. Konuşamazsın maalesef. O zaman Berat Ege yapsın. Berat Ege. Sesini açtım.
Öğretmenim bende ekran gözükmüyor.
Açtım ben şimdi sana. Ellerimin kirlenmemesi için ne yapmalıyım? Okuyabiliyor musun?
Hayır.
Yemekte çatal ve kaşık kullanırım. Yemek yerken yanımda her zaman peçete olur.
Evet.
Yemek yerken ağzımı kapalı tutarım. Hangisi? Ellerimin kirlenmemesi için.
Yemek Çatal, bıçak.
Evet.
Çatal, bıçak.
Tamam. Ağzımı silmek için
Peçete doğru.
evet. Yanımdakilerin iştahını kaçırmamak için ağzımı
Kapatırım.
kapalı.
Kapatarak yerim.
Doğru. Aferin. Tamam, bunu da şimdi Esat yapsın. Esat sesini açıyorum senin. Berat'ın sesini kapatalım. Esat sesini açtım. Esat. Konuşuyor.
Öğretmenim, sesim geliyor mu?
Efendim? Geliyor, evet. Şimdi sen yapıyorsun Esat.
Tamam öğretmenim.
Evet. Okuyabiliyor musun? Bulanık mı?
Bakayım. Okuyabiliyorum.
Tamam. Çevremdekilere saygı duyduğum için diyor. Sarılardan hangisi gelecek?
Sofrayı bu doğru.
Evet. Saygı duyduğum için sofraya birlikte otururum. Maviyi söyle bakalım.
Bitiremediğin yemeğin ziyan olması için
Bitiremediğim yemeğin ziyan olmaması için ne yaparım?
bu da doğru.
Tabağıma yiyebileceğim kadar yemek
Koyarım.
alırım. Sağlığım ve temizliğim için yemekten sonra ellerimi yıkar ve dişlerimi fırçalarım. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Evet, tamam. Aferin. Bu da bitti. Tamam. Ay, Çınar parmak kaldırıyor. Evet Çınar, söyle bakalım.
Su içebilir miyim anne?
Su içebilirsin. İbrahim. Söyle bakalım İbrahim.
Öğretmenim.
Hı?
Şu an
Evet, doğru. İkinci soruyu kim var bakalım orada?
Öğretmenim yapıyor muyuz?
Dur, ben söz hakkı vereceğim, öyle yapacaksınız.
Sunday.
Hemen ben de bulanık gözüküyor.
Evet, Efsa yapsın şimdi. Ben söyleyeceğim isimleri sırayla. Efsa yap.
Öğretmenim kitaba yazacak mıyız?
Yok yok, yazma yok. Yazmıyorsun.
Hı.
Değil mi? Hı hı.
Biri aşağıdakilerden
Bu soruyu okudu.
Sadece buradan okuyacağız.
hangisi?
Efsa okuyor şimdi soruyu.
Ben de hepsi bulanık görünüyor. Hep bulanık görünüyor.
Allah sen şimdi bak bakalım.
Ya. Bulanık gözüküyor.
Bizde de öyle görünüyor. Okunamaz bu şekilde.
İnternetten dolayı herhalde.
Bir de çok güzel
11 iyi
Bir
gözüküyor.
görünüyordu.
piksel. Çok az bir piksel.
Ama ben de bulanık gözüküyor.
Okuyabileceksen de bulanık olursa söyle, tamam mı?
Hemen gözük.
Tamam. Nehir yapsın şimdi o zaman. Nehir görebiliyor mu Nehir?
Eren de şu anda o şey okul istiklal yaptırıyor.
Nehir dondu sanırım.
Tamam. Tamam, oradan sen okusaydın, sen görebiliyorsan.
Berat Ege okuyabiliyor musun? Berat Ege.
Sen okuyabiliyordun biraz önce.
Annem.
O şey gitti şimdi.
Sen okuyabiliyor musun Berat Ege?
Ben okuyabiliyordum.
Bakayım. Açmadı öğretmenim.
Yemeğe herkesin birlikte başlamak.
Tamam ben okuyayım.
Hmm.
Ben okuyayım, Berat Ege cevaplasın. Berat Ege. Tamam mı?
Tamam. Tamam öğretmenim.
Tamam ben şimdi okuyacağım bir dakika. Evet. Kayıtta.
Çıktı öğretmenim.
Hı hı. Yukarıdakilerden hangileri yemek duyulması gereken görgü kurallarındandır diyor. Yemeğe herkesle birlikte başlamak, yemek yerken ağız şapırdatmamak, tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almak. Hangileri?
Cevap
Yemeğe herkesle birlikte başlamak doğru mu?
1 ile 2.
doğru.
Yemek yerken ağız şapırdatmamak doğru mu Berat Ege?
Öğretmenim 1 ile 2.
Esat, Berat'a soruyorum. Sen konuşma şimdi, dur. Yemek yerken ağız şapırdatmamak doğru mu Berat Ege?
Yanlış.
Şapırdatmamalıyız diyor zaten.
Sen şapırdatar.
Yanlış öğretmenim.
Tamam, şapırdatmamalıyız diyor. Doğru değil mi bu?
Berat sen şapırdatar.
Ha, doğru doğru. Doğru öğretmenim.
Evet ya. Evet. Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek alalım diyor.
Ben de bir
Doğru mu?
doğru.
O zaman hepsi doğru.
Öğretmenim.
Yani C şıkkı. Evet Kerem, diğerini sen yap bakalım. Okuyabiliyor musun?
Ben
Okuyabiliyorum.
aşağıdakilerden hangisi yemek yerken
Ben.
Kerem.
yapılmaması gereken bir davranış?
Bir dakika. Kerem dedim. Herkesi susturmam lazım şimdi o zaman. Kerem.
Ha, Kenan.
Kerem dedim ben. Evet Kerem.
Hadi bakalım. Hazırım.
Sen soruyu cevapla bakalım. Soruyu okuyabiliyor musun?
Soru gözüküyor. Birazcık okuyabiliyorum ama piksel art.
Okunuyor mu?
Aşağıdakilerden hangisi yemek yerken yapılmaması gereken davranıştır?
Yapılmaması.
Ağzında yemek yerken konuş. Ya!
Konuşma anne. Ağzını yakarken. A.
Aa, evet. Ağızla yemek varken konuşmak
Ağzını yemek varken konuşmak.
yapmamamız gereken bir davranış. Doğru. Şimdi Çınar yaptı mı? Çınar yaptın mı sen? Yapmadın.
Piksel art oldu.
Evet, o zaman Çınar
Komple piksel.
Kim yapıyor? Ben mi?
yapsın. Çınar soruyu okuyabiliyor musun?
Bakayım. Evet, okuyabiliyorum.
Oku o zaman.
Aşağıda 3 öğrencinin konuşması verilmiştir. Hangisi
Yemek.
yemek görgü kurallarına uygun davranmamaktadır? Ağzımda lokma varken konuşmam. Yemeğimi çatal, kaşık ve bıçak kullanarak yerim. C şıkkı.
Evet, yanlış yapmış değil mi? Doğru. Aferin Çınar. Diğer soru için de İbrahim. Diğer soru için İbrahim sesini açıyorum. Çınar'ı kapattım. Evet. Soruyu okuyabiliyor musun İbrahim? Bak bakalım.
Ben her zaman okuyabiliyorum.
Tamam, oku o zaman. Cevapla.
Yemek yerken peçete kullanmalıyız. Yemeğe başlamadan önce aileyi bir eliyle beklemeliyiz. Yemek yerken çatal, kaşık ve bıçak kullanmalıyız. Yukarıdakilerden hangisi yemek yerken uyulması gereken görgü kurallarıdır?
Hangisi?
Bir dakika. B. 2 ve 3.
Yemek yerken peçete kullanmıyor musun sen? Ağzını silmek için.
Hiç bulaşmıyor ki.
İşte bulaştığında peçete kullanmak da bir görgü kuralı. O yüzden
O zaman bir
1, 2, 3 hepsi yani. C şıkkı, evet.
yanlış görmüşüm ya.
Tamam. Tamam.
Beden.
Problem yok.
Beden.
Bedene daha var şimdi. 12. 1'de başlayacak beden dersi.
Hı.
Evet, senin sesini kapatıyorum İbrahim. Evet, Nehir'in sesi. Efendim Esat.
Su içebilir miyim?
Konuşabilirsin. Nehir'cim sesini açtım. Konuşabilirsin.
Bana aşmış bizi o.
Hı. Evet. Sesini açtım.
Peki öyle daha şimdi yeni duyuyorum.
Evet. Şimdi açtı. Ya. Tamam.
Duymadık, şimdi daha yeni. Ama
Ben Dosya açacağım. Ekranı görebiliyor musun Nehir?
Evet.
Tamam. Okuyabiliyor musun peki?
Evet.
Biraz
Biraz
Biraz.
yakınlaştıracağım.
yakın.
Yakınlaştırdık.
Evet. Okuyabiliyorum.
Tamam, çok şükür.
Tamam, o zaman bize oku bakalım. Yemek yerken.
Yemek yerken uymamız gereken bazı kurallar vardır.
Al.
Bunlar görgü kurallardır. Yemek yerken çatal, bıçak, kaşık, peçete kullanmalıyız. Herkes yemeğe aynı anda başlamalıdır. Ağzımızda lokma varken konuşmamalıyız. Tabağımıza yiyeceğimiz kadar yemek almalıyız. Aldığımız yemeği bitirmeliyiz. Yemek sonunda yemek yapan kişiye teşekkür etmeliyiz.
Evet, şimdi boşlukları dolduracağız Nehir'cim. Cümleleri tamamlayacağız. Yemekten önce ve sonra ne yapmalıyız?
Bir ellerimizi yıkamalıyız.
Evet, ellerimizi yıkamalıyız. Buraya o zaman şunu getiriyoruz. Aferin. Diğerini de yap bakalım.
Yemek yerken ağzımızı kapatmalıyız.
Yukarıdaki yazanlardan, şunlardan hangisi gelecek? Hangisi bu mu, bu mu, bu mu, yoksa bu mu? Yemek yerken ağzımızı ne yapmamalıyız? Şunlara bakıyorsun, şuraya. Hangisi?
Kapatmalıyız.
Şapırdatmamalıyız, evet. Yemek yerken ağzımızı şapırdatmamalıyız. Buraya da bu geldi. Tamam, teşekkür ettik sana da. Şimdi Elif Beren yapsın. Elif Beren yap. Elif Beren sesini açıyorum. Elif